Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatım Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza geliştiren test 3 ile devam ediyoruz. Konumuz kareköklü ifadeler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Bir kenarı A olan küpün yüzey alanı 6A kare bağıntısı ile bulunur. Aşağıdaki büyüklükleri farklı olan 3 küp gösterilmiştir. Küplerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Birinci şekildeki küplerin yüzey alanları soldan sağa doğru sırasıyla 13 tam onda 5 metrekare, 3 tam %84 metrekare ve 0 tam %96 metrekaredir. Birinci şekildeki pembe ve turuncu küp üst üste yerleştirilerek ikinci şekil, turuncu ve mavi küp üst üste yerleştirilerek üçüncü şekil oluşturuluyor. Buna göre A ve B noktalarının zeminden yüksekliği toplamı kaç metredir demiş. Evet, öncelikle neyi bulmalıyız? Bu küplerin birer ayrıtlarının uzunluklarını bulmalıyız çocuklar. Onun için de yüzey alanları verilmiş. Bakın burada pembe küpün yüzey alanı nedir? 6 A karedir. Yani 6 tane yüzü olduğu için ve bu yüzler kare olduğu için 6 A karedir. Bu da 13 tam 10'da 5 metrekareye eşitmiş. Bir yüzünün alanını bulmak için her iki tarafı da 6'ya bölelim. 6'lar gitti. A kare eşittir 13 tam 10'da 5 bölü 6 olur. Şimdi burada 13 tam 10'da 5'i 6'ya bölerken 7. sınıftaki bilgilerimizi hatırlayalım. Virgülü bir basamak sağa kaydırdığımızda 135. Yani virgülden kurtarıyoruz payı. 6'ya da yanına bir sıfır koyarak 60 yazıyoruz. Yani 135'in 60'a bölümü 13 tam 10'da 5'in 6'ya bölümüne eşittir. Bir kenarda 135'i 60'a bölelim. 2 kere var 120. 5 kaldı, 1 kaldı. Virgül koyup bölmeyi devam ettirelim. Buraya da bir sıfır koyacağız. 150'de 62 kere var. 2 kere 60 120. 30 kaldı. Yine bir sıfır verelim. 300'de 60 5 kere var. 5 kere 60 300. Yani 13 tam 10'da 5'in 6'ya bölümü 2 tam %25'tir. Tabi bu pembe küpün bir yüzünün alanıdır. A kare eşittir 2 tam %25 ise her iki tarafın da karekökünü alırsak bir kenar uzunluğu buradan A kare A olarak çıkar. Bir kenar uzunluğu karekök 2 tam %25'e eşittir. Karekök 2 tam %25'i de demiştik daha önceden. Kökün içinde ondalık gösterim görürseniz hemen kesir olarak yazın. 225 bölü 100 olarak yazalım. 225 15'in karesidir, 15 olarak çıkar. %10'un karesidir, 10 olarak çıkar. 15 bölü 10, o da 1 tam 10'da 5'tir. Yani pembe küpün bir kenarının uzunluğu 1 tam 10'da 5 metreymiş. Şimdi gelelim turuncu küpün bir kenarının bir ayrıtının uzunluğuna. Yine aynı şekilde 6A kare eşittir. Burada 3 tam %84 metrekare demiş. 3 tam %84 metrekareye. Her iki tarafı da 6'ya bölelim.
Bunlar gitti. A kare eşittir. Çocuklar 3 tam %84'ü 6'ya bölerken de virgülden kurtarmak için virgülü 2 basamak sağ tarafa çekeriz. 384, 6'ya da 2 tane 0 yazarız. Yani 384'ün 600'e bölümü 3 tam %84'ün 6'ya bölümüne eşittir. Burada bölelim. 384 bölü 600. 384'te 600 yok. Dolayısıyla yanına bir 0 yazacağız. Buraya da bir 0 virgül yazacağız. 3840'da 600 6 kere var. 6 tane 600 3600 0 4 2 240 kaldı. Burada yine bir 0 vererek bölmeyi devam ettirelim. 2400'de 600 4 kere var. 4 kere 600 2400. Yani 3 tam %84'ün 6'ya bölümü 0 tam %64 oluyormuş. Tabi bu A kare, yani bir yüzünün alanı bu turuncu küpün. Her iki tarafında karekökünü alırsak buradan ne olacaktır? A eşittir karekök 64 olacaktır. 0 tam %64 olacaktır. Bunu da 64 bölü 100 olarak yazarsak 64 8 olarak çıkar. 110 olarak çıkar. 0 tam 10'da 8 metre olur. Yani şurası da 0 tam 10'da 8 metreymiş. Şimdi de mavi küpün bir ayrıtının uzunluğunu bulalım. Yine 6A kare eşittir 0 tam %96 metrekareye. Her iki tarafı da 6'ya bölelim. Artık anladık. Ne diyoruz? 0 tam %96'yı 6'ya bölmek demek. Virgülü iki basamak sağa kaydırırsak 96'yı 600'e bölmek demektir. 96 bölü 600. 96'da 600 yok. Buraya bir 0, buraya da bir 0 virgül vereceğiz. Sonra bir kere var. Bir kere 600, 600. Ne kaldı? 0, 6, 3. 360 kaldı. Yine bir 0 vererek bölmeyi devam ettirelim. 3600'de de 6 kere var. 6 kere 600, 3600, 0, 0. Dolayısıyla burada A kare 0 tam %16 metre kare çıktı. Her iki tarafında karekökünü alalım. A eşittir 0 tam %16 karekökün içinde. Peki 0 tam %16'yı karekökün içinde hemen ne yapacağız? Kesir olarak yazacağız. 16 bölü 100 olarak 16 4 olarak çıkar. 100 10 olarak çıkar. O da 0 tam 10'da 4 metre olur. Bütün ayrıtları bulduk. Şurası da 0 tam 10'da 4 metre. Şimdi gelelim A'nın yerden yüksekliğini bulmaya. Pembe küpün bir ayrıtının uzunluğu 1 tam 10'da 5 metreydi.
Sonra turuncu küpün bir ayrıtının uzunluğu da 0,8 metreydi. Bunları topladığımızda A'nın yerden yüksekliği ne olur? 13'ün 3'ü elde var 1, 2 tam onda 3 metre olur. Evet, şimdi B'nin yüksekliğini bulalım. Turuncunun bir ayrıtının uzunluğu 0,8 metreydi. Mavinin de 0,4 metreydi. Bunları topladığımızda 1,2 metre olur. Şimdi de bunların ikisinin toplamını bulalım. 2 tam onda 3, 1 tam onda 2 ile toplanırsa virgüller alt alta gelecek şekilde yazılır. 3 tam onda 5 metre olur toplamları. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz aşağıdaki şekilde birbirlerine mavi çizgiyle bağlı olan kutularda yazan iki sayının çarpımı bir irrasyonel sayıdır. K ve L sayıları birden farklı birer doğal sayı olmak üzere K çarpı L aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Evet, burada kök 2 var, kök 3 var. Karekök 24 yerine biz 24 4 çarpı 6'dır. 4 2 olarak çıkar. 2 kök 6 yazalım. Karekök 18, 18 9 çarpı 2'dir. 9 3 olarak çıkar. 2 kalır. 3 kök 2 yazalım. Şimdi bakın çocuklar, kök 3'lü olmamalı L. Yani L 3 olmamalı. 2 de olmamalı. Çünkü burada mavi çizgiyle bağlandığı sayılarla çarpıldığında sonuç rasyonel sayı olur. 2 ve 3 olursa. K'da 2 olmamalı, 6 olmamalı. İrrasyonel sayı çıkmasını istiyorsak sonucun. Şimdi seçeneklerde 6'nın çarpanları 1 çarpı 6 6, 2 çarpı 3 6'dır. Dolayısıyla birden farklı olacak dediği için 1 ile 6'yı almıyoruz. 2 ve 3 olabilir çarpımları, değil mi? Dolayısıyla biz L yerine 2 ve 3 olmamalı demiştik. K yerine de 2 ve 6 olmamalı demiştik. Eğer çarpımları 6 olursa K, L, 2 ve 3 olabilir. Sonuçta irrasyonel sayı çıkmaz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda alanı 720 cm² olan ABCD dikdörtgeni birinci şekildeki gibi 9 eş dikdörtgene bölünüyor. Oluşan dikdörtgenlerden 4 tanesi ile ikinci şekildeki PRST dikdörtgeni oluşturuluyor. Buna göre PRST dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet, burada şimdi kenar uzunluklarına bir bakacağız. Alanı 720 santimetre kareymiş birinci şeklin ve 9 tane eş dikdörtgenden oluşuyormuş. 720'yi 9'a bölerek bir tanesinin alanını bir bulalım. Bu da 80 santimetre karedir. Bu dikdörtgenlerden bir tanesinin alanı 80 santimetre kareymiş. Şimdi de kenar uzunluklarına gelelim. Kenar uzunlukları verilmemiş. Dolayısıyla biz burada kısa kenarlara A diyebiliriz. Uzun kenarlara da B diyelim. Şimdi buradaki uzun kenarı ölçmek için A'ları kullanalım. Bakın çocuklar, burada bir uzun kenar, bir uzun kenar daha, iki tane uzun kenar. Yani 2B eşittir 5A uzunluğuna. 7. sınıftaki oran orantıya döndük. Şimdi bu eşitlikte biz ne yapıyorduk? 2B eşittir 5A ise B yerine 5K, A yerine de 2K diyorduk. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için. O zaman bu dikdörtgenlerden bir tanesinin bir kenarına biz ne diyeceğiz? A'ya 2K diyeceğiz. B'ye de 5K diyeceğiz. Çarpımları da 80 santimetre kareymiş. Buradan K'ya ulaşalım. 2K çarpı 5K eşittir 80 ise 10K kare eşittir 80 olur. Her iki tarafı da 10'a bölersek buradan K'nın karesi eşittir 8 çıkar. Her iki tarafında karekökünü alırsak buradan K olur. K eşittir karekök 8'e. Karekök 8'de 2 kök 2'dir. O zaman biz kısa kenarımızı 2K demiştik. Burada bakın. Şöyle yapalım. Kısa kenar. Bu küçük dikdörtgenlerin bir tanesinin kısa kenarı 2K'ydı. K'yı 2 kök 2 bulduk. 2 ile 2 kök 2'yi çarparsak 4K olur. Yani burası 4K. Burası da 4K. 4 kök 2 pardon. 4 kök 2 olur. K nereden çıktı? 4 kök 2. Şuraya 4 kök 2 yazalım. Burası da 4 kök 2 olur. Şimdi uzun kenarımıza da 5K demiştik. O zaman 5 ile 2 kök 2'yi çarpacağız. K'yı 2 kök 2 bulduk. O da 10 kök 2 olur. Buraya 10 kök 2, buraya da 10 kök 2 yazalım. Çevre uzunluğunu bulmak istiyoruz. Bu şeklin kısa kenarı 8 kök 2, uzun kenarı da 20 kök 2. Çevresi ise 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenar. 8 kök 2 artı 20 kök 2. 8, 20 daha 28 kök 2. 2 ile 28 kök 2'yi çarparsak 56 kök 2 santimetre olur ikinci şeklimizin çevresi. Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki tabloda farklı renkteki kutu ve topların kütleleri gösterilmiştir. Pembe kutuya bir yeşil, 3 mor, 1 turuncu top. Mavi kutuya ise iki turuncu, bir yeşil top görseldeki gibi konuyor. Sonra pembe ve mavi kutular içlerinde toplarla birlikte ayrı ayrı tartılıyor. Buna göre tartılarda gram cinsinden yazan kütlelerin oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Evet, şimdi toplamamız gerekiyor. Toplamak için de A kök B şeklinde yazmamız gerekiyor sayılarımızı. Karekök 45. 45 9 çarpı 5'tir. 9 3 olarak çıkar. 5 kalır. 3 kök 5'e eşittir karekök 45.
Karekök 125, 25 çarpı 5 125'tir. 25 5 olarak çıkar. 5 kök 5'e eşittir. Karekök 245, 49 çarpı 5'tir. 49 7 olarak çıkar. 5 kalır. 7 kök 5'e eşittir. Karekök 20, 20 4 çarpı 5'tir. 4 2 olarak çıkar. 5 kalır. Şimdi çocuklar bunları kutulara yazalım. Bir tane yeşil var burada. Yeşil 5 kök 5. Buraya 5 kök 5 yazalım. Artı 3 tane mor var. Morun bir tanesi 7 kök 5. 3 çarpı 7 kök 5 eşittir 21 kök 5 olur. Artı bir tane turuncu var. Turuncu da 3 kök 5. Artı kutunun kendi ağırlığı var. Pembe kutunun. O da 2 kök 5. Bunları topladığımızda kökler aynı. Katsayıları toplayalım. 5, 21 daha 26, 3 de burada 29, 2 de burada 31. 31 kök 5 ne olur? Vermiş mi? Gram cinsinden gram diyeceğiz. Mavi kutuya gelelim. Mavi kutuda iki tane turuncu var. Bir turuncu 3 kök 5 ise 2 çarpı 3 kök 5 6 kök 5 artı bir tane yeşil var. Yeşil de 5 kök 5. Mavi kutunun ağırlığı da 3 kök 5. Bunlar toplandığında 6, 11, 3 de burada 14 kök 5 gram olur. Evet, şimdi kütleleri oranı dedi. 31 kök 5'i 14 kök 5'e bölüyoruz. Oran bölmek demektir. Kök 5'ler sadeleşir. 31 bölü 14 olur bu oran. Cevabımız da D seçeneğidir. Beşinci sorumuzda aşağıdaki çarpma işlemi tablosunda P, R, S ve T harflerine karşılık gelen sayılar bu harflerle karşılık gelen satır ve sütundaki mavi boyalı kutucuklardaki sayılar çarpılarak bulunacaktır. Buna göre belirtilen harflerden hangisi bir irrasyonel sayıyı belirtmektedir demiş. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Karekök 20'yi 2 kök 5 olarak yazalım. Karekök 32'yi 4 kök 2 olarak yazalım. Karekök 18'i 3 kök 2 olarak, karekök 27'yi de 3 kök 3 olarak yazalım. P'ye bakın. P burada 2 kök 5 ile, şurada göstereyim. P eşittir 2 kök 5 ile 2 kök 5'in çarpımıdır. Yani satırının başındaki sayıyla sütunun başındaki sayının çarpımıdır. Buradaki kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5 olacak. Sonuçta ne çıkacak? Rasyonel sayı çıkacak. 2 kere 2 4, 4 kere 5 de 20 olacak. Yani P eşittir 20. İrrasyonel değil.
Gelelim 4 kök 2 ile neyi çarpacağız? 3 kök 2'yi çarpacağız. R'yi bulacağız. Çocuklar kök 2'lerin çarpımı yine doğal sayı olacağı için R de rasyonel sayı çıkacak. Bu da olmaz. 3 kök 2 ile 2 kök 6'yı çarpıp S'yi bulacağız. İşte burada S eşittir 3 kök 2 çarpı 2 kök 6 eşittir. 3 kere 2 6. Karekök 2 ile karekök 6'nın çarpımı karekök 12. Burada 12 tam kare olmadığı için karekökün dışına çıkamaz. Dolayısıyla sonuç irrasyonel sayı olur. S irrasyonel sayıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, geldik 6. sorumuza. Bir ayrıt uzunluğu 6 kök 6 cm olan küp biçimindeki mavi koliler ve bir ayrıt uzunluğu karekök 384 cm olan küp biçimindeki pembe koliler. Aralarında boşluk kalmayacak ve raflar tam dolacak şekilde rafları aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. İkinci rafta 16 mavi koli yerleştirildiğine göre birinci rafa kaç mavi ve kaç pembe koli yerleştirilmiştir demiş. Evet, önce şu karekök 384'ü a kök b şeklinde yazalım. 384'ü asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölüyorum. 1 kere var, 9 kere var, 2 kere var. Yine 2'ye böldüm. 9 kere var, 6 kere var. 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bakın burada 2 çıktı, 2 çıktı, 2 çıktı. Bu 2 ile 3 kaldı. Yani çıkanları çarpalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Buraya yazalım 8. İçeride kalanlar da 2 kere 3 6. 8 kök 6'ya eşit. Şu üzerinde, şeklin üzerinde de yazalım. Bir pembe ayrıt 8 kök 6 santimetre. Mavilerin bir ayrıtı 6 kök 6 santimetreydi ve burada tam 16 tane olduğu söyleniyor. Dolayısıyla 16 ile 6 kök 6 çarpılırsa 96 kök 6 santimetre olur bu rafın uzunluğu. Peki bu 96 kök 6 santimetrenin içerisinde kaç tane 8 kök 6 vardır? Bunu da bulmak için ne yaparız? 96 kök 6'yı 8 kök 6'ya böleriz. Kök 6'lar sadeleşir. 96'yı da 8'e bölersek 12 çıkar. 12 tane pembe koli yerleştirilmiştir buraya diyoruz. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, Ata Yayınları'nın bu güzel kitabının bu testini de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızda ve sorularımızın çözümünde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.